Ehliyet Ebru Hoca kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kazandırmaya devam ediyoruz. Yine bir öğrencimiz daha ehliyet sınavından 100 tam puan aldı. Sevincimize sevinç kattı. Hemen arkadaşımızın yorumunu okuyalım. Ebru Hocam, dün sınava girdim ve 100 aldım. YouTube'da videolarınızı izledim ve çok faydalı oldu. Teşekkür ederim. Emeğinize sağlık demiş. Leyla hanımefendiyi buradan tebrik ediyoruz. Aldığı puan ile bizleri gerçekten çok sevindirdi. Direksiyon sınavında da kendisine başarılar diliyoruz ve arkadaşlar, sınavdan başarılı olmak için sorularımızı bol bol çözmeye çalışın. Ne kadar çok çözerseniz unutmayın, sınavda benzer birebir o kadar çok soru yakalarsınız. Bu yüzden bol bol sorularımızı çözelim. Leyla Yüksel adlı arkadaşımızı tekrar tebrik ediyoruz. Aldığı puan ile bizleri gerçekten çok sevindirdi. Şimdiden kendine hayırlı olsun diyelim ve bir başka gurur tablomuzda görüşmek üzere. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun.